Aklıma bir soru geldi. Güneş bir anda yok olsaydı ne olurdu?
Güneş bir anda yok olsaydı ne olurdu? Peki bizi ısıtan, günümüzü aydınlatan, hatta yüzümüzü güldüren güneş bir anda yok olsaydı ne olurdu? Güneşten dünyaya gelen ışınların aradaki uzun yolu 8,5 dakikada kat ettiğini duymuşsunuzdur. İşte bu yüzden güneş yok olsa bunu ancak 8,5 dakika sonra fark ederdik. O sırada gündüzse her yer bir anda büyük bir karanlığa gömülürdü. O sırada geceyi yaşıyorsak ve gökyüzünde ay varsa sanki birisi fişini çekmiş gibi ay pat diye sönerdi. Aslında sadece ayı değil, ışığını güneşten alan gezegenleri de göremez olurduk. Dünyayı ve diğer gezegenleri devasa kütle çekim gücüyle kendine bağlayan, onları yuvarlak bir yörüngede döndüren yıldızımız Güneş'tir. Eğer Güneş bir anda yok olsaydı, gezegenleri yörüngelerine bağlayan kuvvet ortadan kalkardı. Bu durumda tüm gezegenler tam o anki hareket doğrultularında ve hızlarıyla uzay boşluğuna doğru savrulurlardı. Büyük kütleli başka bir gök cisminin çekim alanına girene dek dünyamız da uzayda uzun bir yolculuğa çıkardı. Çıkardı çıkmasına ama biz insanlar ve diğer canlılar bunu uzun süre takip edemezdik. Çünkü güneşten aldığımız ısı enerjisi kaybolduğunda yeryüzü de soğumaya başlardı. Atmosferimiz sayesinde bu soğuma yavaş yavaş olurdu. Sıcaklık bir hafta içinde eksi 20'lere, bir yıl içinde de eksi 70'e kadar düşerdi. Okyanusların yüzeyi bile buz tutar, hatta soğuma ilerledikçe atmosferdeki gazlar bile donar ve yeryüzüne dökülürdü. Tabii bir taraftan bunlar olurken diğer taraftan da gün ışığından mahrum kalan bitkiler fotosentez yapamayıp ölür, onlarla beslenen tüm canlılar da besinsiz kalırdı. Çünkü güneş gerçekten de yeryüzündeki yaşamın kaynağıdır ve ekosistemdeki tüm canlılar aslında ondan gelen enerjiye bağlıdır. Belki insanlar hayatta kalmak için yaratıcı yöntemler geliştirebilir ve bir süre idare edebilirdi ama güneş ışığından mahrum bir dünya yaşanmaz bir yer olurdu. Şimdi yıldızımızı daha çok seviyor musunuz bakalım?